Yüzyılların sırrı. Yüzyıllardır anlatılan bir efsane var. Bir şehir ki tanrıların bile kıskandığı kadar güzel. Truva. Yunan ordusu yıllarca bu şehri kuşattı. Ama dev surlar onları içeri almadı. Ne kadar saldırdılarsa da sonuç hep aynıydı. Başarısızlık. Ta ki o gizemli geceye kadar. Bir sabah Truvalılar uyandığında surların önünde devasa bir tahta duruyordu. Yunanlar gitmişti. Sadece bu tuhaf hediye kalmıştı geride. Şehirde sevinç vardı. Zafer kutlamaları başladı. Bu at onların gücünün simgesiydi artık. Ama gece çökünce her şey değişti. O tahta atın içinden çıkan Yunan askerleri kapıları açtı ve Truva kendi elleriyle içeri aldığı düşmanların yüzünden küle döndü. Yüzyıllarca herkes bu hikayeyi masal dedi. Ama 1870'te bir adam bu masalın peşine düştü. Kazdı, araştırdı ve sonunda toprağın altında Truva'yı gerçekten buldu. Şimdi asıl soru şu: Truva gerçekse diğer efsaneler gerçek olabilir mi? Peki hala saklanan başka bir sır varsa, hala keşfedilmeyi bekliyorsa? Bu tarz videolar için kanala abone olmayı unutmayın.